Dostlar merhaba, Sırrı Er'le Er Meydanı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sohbete başlamadan önce kanalıma abone olmanızı, bildirimleri açmanızı, beğeni yapmanızı, o butona basmanızı, yanı sıra zahmet olmazsa yorum yazmanızı istirham ediyorum. İlave olarak da kanala katkı sağlamayı düşünen dostlar için Patreon hesabımı ziyaret etmenizi rica ediyorum. Bugün ülkenin içinde bulunduğu durum genel itibariyle ekonominin kötü oluşundan, yakıta gelen zamlardan, meyve sebze fiyatlarından, ekmeğe, kiraya, doğalgaza, elektriğe varıncaya kadar insanlar doğal olarak şikayet ediyorlar. Bu da onların en doğal, en samimi, en içten durumu. Fakat bundan şikayet etmenin, söylenmenin şu aşamada herhangi bir faydasının olmayacağını, sadece zaman kaybından ibaret olduğunu toplumun her kesiminin anlaması ve kavraması lazım. Sebebine gelince, e, konuşmayalım mı, anlatmayalım mı, söylemeyelim mi, şikayetçi olmayalım mı? E, elbette anlatalım, söyleyelim, şikayet edelim. Fakat, ama, lakin bu aşamaya gelinceye kadar o bana dokunmayan yılan bin yıl yaşasın mantığının hakim olduğu bu coğrafyada sistemin ve rejimin yeniden inşa edilmesi lazım. Bir yere kadar aman canım bana dokunmasın da ne hali varsa görsün demiş olsanız bile en nihayetinde o dokunmasını arzu etmediğiniz her neyse gelecek ve size dokunacaktır. Bunun önüne geçebilmeniz mümkün değildir. O zaman bizim ayrım yapmaksızın Bu topraklarda yaşayan, hep söylediğim bir şey, Türk'ü, Kürdü, Lazı, Çerkezi, Arnavut'u, Boşnağı, Keldanisi, Süryanisi, Ermenisi, Yahudisi, Arabı bu toprağın halkıdır ve insanca yaşamayı tamamı hak etmektedir. Ayrımcılık yapmadan, ötekileştirmeden, ocu, bucu, şucu damgası yapıştırmadan ve bunu yapanlara da fırsat vermeden, onların bundan nemalanmasına izin vermeden, engel olarak, mani olarak bizim bu içinde bulunduğumuz bataklıktan, kısır döngüden çıkabilmenin yolunu, metodunu bulmamız gerekiyor. İnanın, bu durumdan çıkabilmenin başka yolu yok. Ne yaparsanız yapın, ekonomiyi düzeltmeniz mümkün değildir. Avrupa'ya gidin, Amerika'ya, Kanada'ya gidin, Katar'a gidin, Kuveyt'e gidin, dilediğiniz yere gidin. Dilediğiniz kadar para getirin. Hazıra dağ bile dayanmaz diye bir atasözü var. Bir yere kadar onunla idare edersin, ardından aynı sıkıntı tekrar baş gösterir. İşte bunun önüne geçebilmenin, önlemi alabilmenin yolu, hep söylüyorum, nefes aldığım müddetçe söylemeye devam edeceğim. Ancak adaletle mümkündür. Demokrasiyle mümkündür. Hukukla mümkündür. Eşitlikle mümkündür. İfade özgürlüğüyle mümkündür. Hakkı yüceltmekle mümkündür. Bunun dışına çıktığınız süre içinde işte bugünün Türkiye'si gibi bu bataklıktan, kısır döngüden çıkabilmek mümkün değildir. Ve üretebilmeniz, ortaya bir şey koyabilmeniz sadece tarımda, hayvancılıkta değil, bilişimde, teknolojide, insan yetiştirmede, sağlıkta mesafe alabilmeniz mümkün değildir. O zaman bizim Aklımızı başımıza devşirip her şeyin temelinin ve çatısının adalet olduğunu aklımızdan çıkarmamamız gerekiyor. Siz adaleti iğdiş ederseniz, yani kısırlaştırırsanız, siz hukuku, demokrasiyi, ifade özgürlüğünü, evrensel insan haklarının tamamını iğdiş ederseniz, ayrımcılık yaparsanız, işte içinde bulunduğumuz bu durumun devam etmesi ve önüne engel konulması mümkün olamayacaktır. Herkes şikayet ediyor. Peki iki bin dört yılından bugüne Adalet ve Kalkınma Partisi, bilerek açılımını söylüyorum, neyle yola çıktı? Vaadi neydi? Bir, yolsuzluk. İki, yoksulluk. Üç, yasaklar. Peki yolsuzlukta bugün Türkiye'nin durumu nedir? Yasaklarda durumu nedir? İşte bütün bunları bizim göz önünde bulundurmamız gerekiyor ve sistemi, rejimi yeniden inşa etmek için kolları sıvamamız gerekiyor. Bu sistemle, bu rejimle Ahmet gider, Mehmet gelir, Mehmet gider, Ayşe gelir ama dayak yiyen değişmez. O kendini tımar ederken bir diğeri dayağı yer, ondan sonra sıra ötekine gelir. Bakın sağcısı, solcusu, ateisti, deisti, nihilisti, Alevisi, Sünnisi, sosyalisti, ülkücüsü, dincisi, istismarcısı aklınıza gelebilecek. İdeolojik olarak, düşünce olarak hangi yapıya mensup olursanız olun, kendinizi nereye ait hissederseniz hissedin, göreceksiniz ki Cumhuriyet'in kurulduğu tarihten bugüne sırayla tamamı dayak yemiş, sırasını savdıktan sonra, tımarını yaptıktan sonra sıranın kendisine gelmesini beklemeye başlamıştır.
Bizim sistemi, yeni Türkiye'yi inşa edebilmemiz için bütün bunları göz ardı etmeden üzerinde hassasiyetle durmamız gerekiyor. Aksi halde dayak yemeye devam edeceğiz. Aksi halde bu durumdan çıkmamız mümkün olmayacak. Bir defa hamasetten, hamakatten, faşizmden, rövanşizmden, bunların tamamından sıyrılmamız gerekiyor. O kahramanlığı, epik duyguları bir köşeye bırakmamız gerekiyor. Bunun üzerinden insanları aldatmayı, kandırmayı bir tarafa fırlatıp atmamız gerekiyor. Ne oldu? Yolsuzluğa ne oldu? Yasaklara ne oldu? Yoksulluğa ne oldu? Hani bir deyim haline gelmiştir. Şöyle bir söz vardır. Müddeyi iddia ettiği şeyden vurulur. İşte Adalet ve Kalkınma Partisi iddia etmiş olduğu, az önce söylemiş olduğum üç maddeden vuruldu. Önüne geçemiyor. Çünkü iddialı konuştu. Ve iddiasını da hala sürdürüyor. Ülkede sanki her şey güllük gülistanlıkmış gibi, ülkede yolsuzluk yokmuş gibi, yoksulluk yokmuş gibi, yasaklar yokmuş gibi, milyonlarca insan işinden eşinden aşından edilmemiş gibi, on beş on altı Temmuz yaşanmamış gibi, on yedi yirmi beş hiç olmamış gibi. İşte bizim toplum olarak seksen beş milyonun bu saymış olduklarımı gözden geçirmesi gerekiyor, idrak etmesi, düşünmesi gerekiyor ve ona göre yeni Türkiye'nin inşası için kolları sıvaması gerekiyor. Başka türlü bizim bu durumdan çıkabilmemiz mümkün değildir. Dostlar, Sırrı Er'le Er Meydanı YouTube kanalıma abone olmayı lütfen ihmal etmeyin. Beğeni butonuna dokunmayı, bildirimleri açmayı, yorum yazmayı ve Patreon'u ziyaret etmeyi lütfen ihmal etmeyin. Sevgi yoldaşınız olsun. Selamlar.